Yusuf Karakaş ile İstanbul Kulisi'nden hepinize merhaba değerli izleyiciler. Usta gazeteci Hüseyin Çetiner'le bu hafta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gündeme getirdiği yüzde elli artı bir tartışmasını konuşacağız. Ve aynı zamanda fenomenlerin ve aynı zamanda futbolcuların dolandırıcılık olayına değineceğiz. E, programımızın ikinci bölümünde ise bu hafta iki bin yirmi dört mahalle idareler seçimine doğru giderken Kartal Belediyesi ve Belediye Başkanı Gökhan Yüksel'in çalışmalarını konuşacağız. Programımız birazdan başlıyor. Hüseyin Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yusuf Bey. Nasıl geçti haftanız?
Sağ olun. Her zamanki gibi hocam, yoğun bir hafta. Ee, hemen konuya girmek istiyorum ama öncelikle şunu da, şuna değinmek istiyorum. Bugün yirmi beş Kasım e, kadına yönelik şiddetle mücadele günü. E, bununla ilgili birkaç cümle almak istiyorum sizden.
Tabii ki hiçbir canlıya şiddeti dinimiz tasvip etmiyor.
Hı hı.
Özellikle Peygamber Efendimiz diyor ki cennet anaların ayakları altındadır. Yani erkeğin kuvvetini kadınlar üzerinde kullanması kabul edilebilir bir şey değil. İnsanlık onuruna yakışılabilir bir şey değil. Yani bırakın kadınları, hiçbir canlıya şiddet tasvip edilemez, hoş görülemez.
Hı hı.
Dolayısıyla hele erkeğe göre biraz daha güçsüz olan kadına şiddet uygulamak daha da korkunç bir şey. Kabul edilemez. Her kim ki kadına şiddet uyguluyorsa ben ona insan demem. Kadınlarımız başımızın tacı. Çünkü kadınlar annedir, kadınlar bacıdır, kadınlar kardeştir. Şiddet uygulayan kim olursa olsun ben kınıyorum.
Hı hı.
Ee, sağlıklı bir yaşam diliyorum bütün kadınlarımıza.
Evet hocam, bu, bu konuda kadına yönelik şiddetle mücadele konusunda Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu da her ay ve yıllık olarak e, Türkiye'de işlenen kadın cinayetlerini e, kamuoyuyla paylaşıyor. Maalesef e, yılda ortalama dört yüz, beş yüz, bazen altı yüze varan e, sayılarda kadınların katledildiğini ve bunların en yakınları tarafından eski eşleri, sevgilileri, e, oğulları, babaları, aile tarafından, en yakınları tarafından katledilen kadınların haberlerini okuyoruz. E, umarım bu tarz üzücü haberleri e, almayız. Şunu eklemek istiyorum. Kadın cinayetleri politiktir ve dönüp dolaştığımız zaman yine de yasaların yetersiz kaldığını, gerekli önlemlerin almadığını görüyoruz. Umarım bu tarz olaylar yaşanmaz.
Ben bir ekleme yapayım oraya. Yasaların yetersizliğinden değil. Şimdi bakınız çok değişti. Yani kadının beyanı esas kabul ediliyor. Bu yanlış bir şey.
Hı hı.
Her kadın ahlaklı, edepli, saygılı değil. Kızdığı eşine, sevgilisine, arkadaşına bir ifadede bulunarak onu evden uzaklaştırıyor, Ee, yaşamından uzaklaştırıyor. Dolayısıyla evinden uzaklaşan insan da agresifleşiyor, yapmaması gereken yanlışlar yapıyor.
Hı hı.
Bence bir kişinin ifadesine değil, kanıt getirmesi lazım, şahit getirmesi lazım. Yani kadının bugün gidip karakolda ya da KADES'i arayıp ben işte şiddet görüyorum demesi kafi görünüyor.
Hı hı.
Bu hoş bir şey değil.
Hı hı.
Yani doğruysa tamam ama doğruluğu teyit edilmiyor. Yani hemen altı ay uzaklaştırma veriliyor. Geçen gün birisi video paylaşmış.
Hı hı.
Diyor ki ben arabamın bagajında kalıyorum.
Ben evimi yaptım, çocuklarımı okuttum, işte çocuklarıma şunu yapın bunu yapmayın dediğim için işte baskı görüyoruz vesaire dediklerinden dolayı mahkeme ilk duruşmada altı ay uzaklaştırma, yani onu da düşünmek lazım. Yani dolayısıyla ahenk içinde olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani bu şiddet olsun manasına söylemiyorum kesinlikle. Yani bir kişinin beyanıyla diğer bir kişinin hayatı karartırmamalı. Erkek veya kadın hiç fark etmez.
Peki hocam şunu söylemek istiyorum. Mesela haberlerde görüyoruz. on defa yirmi defa başvuru yapan ve e, güven, gerekli güvenliğin alınması için başvuru yapan kadınların e, yeterince sesine kulak verilmediğini görüyoruz ve ta ki öldürülene kadar ve öldürüldükten sonra da kısa bir haber olarak yer alıyor. E, çoğu zaman da baktığım zaman iyi hal indiriminden vesaire e, katillerin serbest kaldığını da görüyoruz. Yani ahenk dediniz ama bunun e, eşitlik açısından da olması gerekmiyor mu? Kadının toplumdaki yeri, ekonomik hayattaki yeri. Yani yanlış mı düşünüyorum?
Şimdi onu toplumda iyi hal indirimi vesaire diyor ama o zaten daha işin başından beri belli. Yok kravat taktı yine öyle bir şey söz konusu değil.
Hı hı.
Bu şimdi tamamen e, bazı örgütlerin işi provoke etmek için öne sürdükleri bir şey. Yani ben kravatı takayım cezam on yıl öyle bir şey yok. Zaten yasa diyor ki işte sen bunda on yıl aldın, ben iki yıl indirim yapayım, yedi yıl yatacaksın. Bu genelde yüzde doksan uygulanan bir sistem.
Hı hı.
Yani bu kravat taktığından ya da işte saygılı olduğundan değil. Yani dolayısıyla biraz önce söyledim. Karşılıklı ahlak, edep, denge içinde hayatın yürütülmesi lazım.
Hı hı.
Kadın da erkeğe zulmetmesin, erkek de kadına zulmetmesin. Çünkü dinimiz ne zulm etmeyi ne de zulme uğramayı yasaklanmış.
Hı hı.
Bunu söylerken işte erkek zulmetsin, kadın bir şey demesin değil. Karşılıklı hoşgörü, sevgi, saygı içinde yaşamları devam ettirsin. Dünya çok kısa ve e, fani.
Peki hocam hemen konularımıza başlayalım o zaman. yüzde elli artı bir tartışması var biliyorsunuz birkaç gündür Türkiye'nin gündeminde.
Evet, baş.
Nedir bu olay? yüzde elli artı bir tartışması nasıl çıktı? Amaç ne? Nereye varacak?
Valla bu tam anlaşılabilmiş bir şey değil. Çünkü daha seçimler altı ay önce yapıldı.
Hı hı.
Dört buçuk yıl var. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan bunu ne için gündeme getirdi, neden böyle bir şey söyledi anlaşılabilmiş değil.
Hı hı.
Siyasetçiler de bunu söylüyor. Daha seçime dört buçuk yıl var. Hatta dün aynı soruyu Doktor Fatih Erbakan'a sordular. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı. Dedi ki şu an hiç vakti zamanı değil. Seçime daha dört buçuk yıl var. Yeni seçim yapıldı.
Hı hı.
Yerel yönetim seçiminde böyle bir oran geçerli değil. Biz anlaşıla anlayabilmiş değiliz. E, gündemde de düşer diye düşünüyorum. Ben de aynı duygulara katılıyorum. Yani Erdoğan galiba bundan sonra AK Parti'nin elli artı bir almasının zor olduğunu düşünmüş olmalı ki şimdiden dört buçuk yıl sonrayı düşünerek bu oranı düşürme. İşte belediye seçimlerinde olduğu gibi ya da daha önce olduğu gibi en çok oy alan kim ise o ülkeyi yönetsin. Hatırlarsanız AK Parti ilk iktidara geldiği zaman yüzde otuz dörtte dört yüze yakın milletvekili almıştı.
Evet.
Tek başına iktidar olmuştu. Yani onu galiba zor gördü. Ekonomik şartlardan AK Parti'nin oy kaybetmesini görmüş olmalı ki ikinci tura da kaldı biliyorsunuz.
Hı hı.
Demek ki oradan e, esinlenerek biz bunu düşürelim. Biz de zaten Birinci parti oluruz. elli artı bire takılmadan iki bin yirmi sekizi kurtaralım diye düşünmüş olabileceğini düşünüyorum efendim.
Yani şöyle mi hocam? Diyelim ki Cumhurbaşkanlığı seçimine doğru gittik. Ee, yüzde elli artı bir şartı var normalde. Diyelim ki ilk turda beş aday var. Birinci olan aday atıyorum yüzde otuz iki, yüzde otuz beş oy aldı. En çok oy alan ilk turda Cumhurbaşkanı mı seçilecek hemen?
Tabii ki.
Hı.
Yani ilk birinci olan kim? Mesela Tayyip Erdoğan doksan dörtte yirmi bir nokta yetmiş beşte belediye başkanı seçildi.
Hı hı.
Yani en çok alan kimse Erdoğan da buna karşı çıkıyordu. İşte yüzde yirmi ile belediye başkanı olunuyor, başbakan olunuyor, bu hoş bir şey değil. En azından toplumun yarısından bir fazlası istesin ki daha katılımcı olsun demişti.
Hı hı. Evet.
Yani fena da değil diye düşünüyorum.
Peki hocam o zaman şöyle yapalım. Ee, sürekli e, Türkiye'de sistem değiştirilmeye çalışıyor, kanunlarla e, oynanıyor. E, ki bu tartışma da bana şunu anımsatıyor. Yine her zamanki gibi ekonomik, e, ülkede yaşanan, yurt içi ve yurt dışında yaşadığımız sorunların üzerini kapatmak, gündemi değiştirmeye yönelik bir e, konu olarak e, ben görüyorum. Ne düşünüyorsunuz?
Yani şu an gündem, yani güneş balçıkla sıvanmaz.
Hı hı.
Yani bir kilo peynirin dört yüz lira olduğu bir yerde siz ne kadar yapar, iki gün sonra yine o gerçeğe döneceğiz.
Tabii.
Yani onunla kapatılmaz. Çünkü hayatımızda yaşıyoruz, gittiğimiz markette yaşıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani onu sadece belki dört buçuk konuşulsun, olgunlaşsın. E, yerel yönetim seçiminden bir yasa çıkarırız. Dört buçuk sene sonra da AK Parti yüzde otuzla da Cumhurbaşkanı'nı alabilsin diye öne sürdüğü bir argüman olduğunu düşünüyorum.
Peki demokraside bunun yeri nedir hocam? Yani yüzde elli artı bir demek en azından yüzde elli artı birinin ülkenin e, yani yarısından fazlasını temsil etme hakkı olduğunu e, gösteriyordu. Bu sistemde yüzde otuz beşle oy alan birisi gerçekten e, bütün Türkiye'yi seksen beş milyon tamamını temsil et- edebilir mi?
Edebiliyor. Şimdi o seçim sistemiyle alakalı bir şey.
Hı hı.
Daha önce mesela Cumhuriyet Halk Partisi ilk dönemlerinde bir yerde en çok oyu kim alan bütün vekiller bakın ona geçiyordu. Yani dolayısıyla bu sistemlere bağlı bir şey. Mesela don sistemi diyorlar, farklı sistem diyorlar.
Hı hı. Evet.
Şimdi elli artı bir, bir ayrı bir metot. En çok alan ayrı bir metot. Yani yine demokratik ama e, halk iradesinin meclise ya da Cumhuriyet yansıması oranında elli artı bir daha yüksek olduğundan dolayı o daha sağlıklı, o daha az kişi itiraz eder.
Hı hı. Hı hı.
Yani yoksa diyelim ki işte on tane parti girdi.
Hı hı.
Bir parti yüzde yirmi aldı.
Hı hı.
Yine Cumhurbaşkanı olabilecek.
Evet.
En çok alan kimse o sistemde de o var.
Peki muhalefetin tavrını, tepkisini nasıl değerlendiriyorsunuz bu tartışma üzerinden?
Vallahi muhalefet ben ona çok tartıştığını görmedim. Yani muhalefet bu konuda seçim sistemleri konusunda fazla bir fikir beyan etmiyor. Yani bu benim işime gelir, bu senin işine gelir diye düşünmüyor.
Hı hı.
Yani muhalefetin buna çok tepki göstereceğini düşünmüyorum. O biz daha önce de yıllarca biz aynı sistemi kullanmıştık.
Hı hı.
Yani Cumhurbaşkanı milletvekilleri seçiyordu. Dolayısıyla yüzde yirmi alan mesela Ecevit yirmi bir nokta yirmi beş mi ne almıştı?
Hı hı.
Birinci parti olmuştu. Koalisyon yaparak ortaklık kurdu.
Evet.
Yani milletvekili sayısına ulaşabilmek için.
Şimdi muhalefette ben şunu görüyorum hocam. İYİ Parti olsun, H D P olsun e, ya da Cumhuriyet Halk Partisi olsun.
Ben mecliste geçen bazı kanunlara muhalefetin bilinçli bir şekilde e, çok kısık bir ses çıkardığını ya da tamamen sessiz kaldığını görüyorum. Çünkü günün birinde iktidara geldikleri zaman şu anda sessiz kaldığı kanunların, yasaların arkasına gün gelince kendileri de saklanacak. Aynı şeyi kendileri de yapacaklarını düşündüğüm için bilinçli bir şekilde bazen çok cılız bir ses çıkardıklarını e, düşünüyorum. Katılır mısınız?
Şimdi bir bütün değil muhalefet. Zaten muhalefet gerçek manada bir muhalefet yapmış olsaydı Türkiye Cumhuriyeti'nin yüz yıllık geçmişine baktığınız zaman Mustafa Kemal Atatürk dahil hiçbir başbakan, hiçbir cumhurbaşkanı yirmi bir yıl tek başına ülke yönetmemiş.
Hı hı.
Yani dolayısıyla AK Parti'nin başarısından ziyade muhalefetin başarısı söz konusu.
Evet.
Türkiye'de şu an hükümet sorunu yok, muhalefet sorunu var.
Hı hı.
Yani mesela düşünebiliyor musunuz? İYİ Parti kendine bölük pörçük olmuş. Cumhuriyet Halk Partisi bir kurultayda çıktı. Şu an tekrar ayrı sesler çıkıyor. Yok işte kimin etkisi çok, kiminki az. Bu hoş bir şey değil.
Hı hı.
Ülkemizin sorunu sürekli söylüyorum. Yani halkın dertleriyle dertlenmedikleri için halk diyor ki ya bunlar kendi içinde barışık değiller.
Hı hı.
Ülkeyi nasıl yönetecekler? Dolayısıyla kötü de olsa, sıkıntı da olsa bari AK Parti'de çok ayrık ses yok, tek bir ses var.
Hı hı.
Ona vereyim o yönetsin diyor. En iyisi bu yapar diyor. Dolayısıyla yirmide AK Parti kazanıyor. Burada muhalefetin başarısızlığı söz konusu diye düşünüyorum efendim.
Hı hı. Çok kavgalı bir muhalefet görüntüsü aslında güven zedelenmesine sebep oluyor.
Evet. O bir, bir de halkın sorunlarına eğilmiyorlar.
Hı hı.
Şimdi bakın İstanbul'da o kadar kibir kuleleri, gökdelenler, dere yataklarında, sahillerde yapıldı. Muhalefet ciddi bir ses çıkaramadığı için Erdoğan kendi kendisini eleştirdi.
Hı hı.
Hiç unutmam, iki bin on yedide Esenler'de yapılan bir toplantıda Erdoğan çıktı canlı yayınlarda. Dedi ki biz İstanbul'a ihanet ettik. Bu ihanette ben de sorumluyum. Halen de bu ihanet devam ediyor. Bunu muhalefet güçlü bir şekilde gündeme getirebilseydi Erdoğan böyle bir şey söylemenin gereğini duymayacaktı. Çünkü rahatsız oldu. Baktı ki kırk kat yapıyorlar, otuz kat yapıyorlar, dere yatağına yapıyorlar.
Hı hı.
Buraya kimse bir şey demiyor. Orada da kendisi itiraz etti. Bu hoş bir şey değil. Buna muhalefetin itiraz etmesi gerekiyordu.
Hocam belki de şöyle bir şey vardır. O kibir kulesi dediğiniz kırk katlı gökdelenlerde belki de muhalefetten insanlar da oturuyorlardır.
Kesinlikle.
Az önce dediğim
Zaten o, o e, kesinlikle o olduğu için ya da o partiye destek veren ya da o parti yönetiminde olan, evet.
yani durup dururken kendi ayağına sıkmazlar. Hı hı.
Ama işte bu da öbür tarafta büyük çoğunluğun oyunu alamıyor.
Hı hı.
Yani benim üç tane akrabam, beş tane dostum, beş tane partilim, on tane yardım eden kişi var diye gerçekleri susacaksan o zaman siyaset yapmayacaksınız.
Hı hı.
Yani siyasetçi toplum yararına yapmalı.
Evet.
Ataköy sahili iki bin yıl imara açılmamış. Son yirmi yılda maalesef otuz kırk katı deniz sıfır binalar yapıldı. Oysa ki bütün dünyada sahiller halkın ortak yaşam alanı diyor. Kimse kapatamaz.
Hı hı.
Bugün Zeytinburnu'nda bir proje köprü yapmış, köprü kapısını kapatıyor. Millet sahile geçemiyor. Bu hoş bir şey mi? Bu dünyada görülmemiş bir şey.
Evet.
Yani sahili kapıyla arka kapatacaksın.
Kabul edemiyorum ama maalesef siyasetçiler buna göz yumuyor.
Evet hocam, peki bu yüzde elli artı bir tartışmasında M H P lideri Devlet Bahçeli karşı çıktı. Sert tepki gösterdi bu konuya. İktidar ve M H P arasında bir kavga var mı? Ya da neden karşı çıktı?
Şimdi bu Devlet Bahçeli'nin işine geliyor. Devlet Bahçeli tek başına iktidar olmayacağına inandığı için burada diyor her ne kadar ben küçük partide olsam bütün işleri ben yönetiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü M H P'nin işte işe girmeler vesaire birçok faydaları oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla ben burada AK Parti'nin vazgeçemeyeceği bir parti iken şimdi AK Parti'nin yarın bana ihtiyacı olmadığı zaman ben yüzde on almış bir partiye ne yapabilirim?
Hı hı. Evet.
Hiçbir hükmüm olmaz. Şu an ayda bir sefer Cumhurbaşkanı'yla görüşüyor. Fikirleri gündeme geliyor. İstediğini cezaevinde çıkarıyor. İstediğini yani yapabilir. Şu an gerçekten bana göre ülkeyi Devlet Bahçeli yönetiyor. Yani evet.
Aslında uzun zamandır bu böyle.
İşte bu sistemde öyle diyor ki bu sistem giderse artı en çok kim alırsa gelirsek benim bir hükmüm olmayacak.
Hı hı. Hı hı.
yüzde on almış bir partinin başkanı olarak duracağım diyor. Dolayısıyla ondan dolayı itiraz ediyor.
Evet. Peki hocam hemen şu konuya da değinmek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde iki gün önce Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs Cumhurbaşkanı seçiminden önce Kılıçdaroğlu'yla gizli bir protokol imzaladığını ve bu protokolü açıklı geçtiğimiz günlerde kamuoyuyla paylaştı. Bakmışsınızdır muhtemelen. Ne düşünüyorsunuz?
Evet. Şimdi tabii ismi üstünde gizli.
Hı hı.
Eğer Zafer Partisi Genel Başkanı hiç gereği yokken bunu açıklamasının ben çok anlamlı görmüyorum.
Hı hı.
Tabii ki halkın gerçekleri bilmesi gerekiyor. Bu ayrı bir şey. Bir basın mensubu olarak düşüneceksen halktan hiçbir şey saklanmamalı. Halkın bilmesi gerekiyor. Ama bunun basının, medyanın ortaya çıkarması gerekirken Sayın Genel Başkan kendisi tuttu, açıkladı. Gizli, o zaman niye gizli yaptınız?
Evet.
Yani ne oldu, beraber sordun mu Sayın Kızıl açıklıyorum onayın var mı diye.
Evet. Şık bir hareket değil aslında baktığınız zaman.
Yani o değil. Yani o sözleşme de şık değil.
Hı hı.
Zaten Sayın Kılıçdaroğlu kendi partisini devre dışı ediyor.
Nereden tutsan?
Diğer destek aldığı H D P'yi devre dışı ediyor. Gizli bir protokol yapıyor ve o protokolde korkunç şeyler var.
Evet.
İşte Milli İstihbarat Teşkilatı oraya verilecek. Öbür tarafta H D P'nin yüzde on bir oyu var. Hiçbir şey vermiyorsun. yüzde bir oyu ki öbürü de AK Parti'ye gitti zaten. Cumhurbaşkanı o tarafa gitti, bu tarafa geldi.
Sinan Oğan gitti.
Yani bu tamamen bir daire beş kişiden emlakçı üçkağıtçına benziyor.
Hı hı.
Yani Sinan Oğan AK Parti'ye destek veriyor. Kendi adayı. Sert bir tartışma göstermedi. Hayır benim adayım yapamaz falan filan demedi.
Hı hı.
Ben de buraya kim kazanırsa kazancı çıkacaklar. Ben onu hiç baştan beri sağlıklı bulmuyorum. Zaten Kılıçdaroğlu onu yaptıktan dolayı H D P'de oy kaybetti. Çünkü Zafer Partisi Genel Başkanı çok doğru politikalar bana göre izlemiyor.
Hı hı.
Yani mesela sokakta geziyor. Sen kimsin? Ben Türkmenim. Tamam sen kalacaksın. Sen kimsin? Arabım. Gideceksin. Sen kimsin? Kürtsün, gideceksin. Kardeşim buna bir bütüncül yaklaşım göstermen gerekiyor.
Eğer göçmen politikasının yanlış olduğunu düşünüyorsan demelisin ki iki bin on birden sonra AK Parti'nin plansız programsız altı ay sonra Şam'da namaz kılacağız deyip içeri aldığı bütün vatandaşları göndereceğiz.
Hı hı.
Orada bir mantık var.
Evet.
Ama işte sen Türksün kalacaksın, sen Kürtsün gideceksin. Bu hiç doğru bir şey değil.
Hı hı.
Irkçılığın daniskasıdır. Ben bunu ilk günden beri söylüyorum. Bir daha ifade edeyim. Hiç katılmıyorum. Hoş değil. Yani Zafer Partisi Genel Başkanı'nın politikaları bana göre çok ırkçı ve e, yanlış şeyler içeriyor bana göre.
Evet. Yani Ümit Özdağ'ın söylemlerini onayladığımız zaman bugün o zaman Hollanda'daki yeni seçilen e, başbakanı o zaman eleştirmememiz gerekiyor ki ona da aşırı sağcı ve İslamofobi, e, İslam düşmanı deniliyor.
Ben başbakan
Ümit Özdağ'a baktığımız zaman yabancılara yönelik kullandığı dilde aslında bir ayrım, bir fark görmüyorum ben.
tabii ki çok doğru.
Hı hı.
Yani kendin yapıyorsun, o yapmıyor. Dese ki bizim ülkemiz kaldıramaz. Bütün göçmenler Türkiye'ye kaldı.
Hı hı.
Dolayısıyla bunun bütün medeni ülkenin bölüşmesi lazım.
Evet.
Suriye'yi biz karıştırmadık.
Hı hı.
İşte bizde on milyon var. Biz beş milyon Avrupa'ya gönderelim. Mantıklı.
Hı hı.
Ama işte bu gidiyor bu kadar. Bu hoş bir şey değil.
İnsanlar da zaten şey değil.
Yani hepsi göçmense, hepsi maddeye tabiyse sırf ırkından dolayı sen kalacaksın, sen gideceksin. Öbür Hollanda'daki Türkiye gidecek, Araplar kalacak diyebilir.
Evet.
Yani bu mantıklı bir e, çıkış ve yaklaşım değil.
Evet hocam, hemen diğer konuya geçmek istiyorum. Günlerdir konuşuluyor. Arda Turan ve birçok futbolcu ciddi anlamda dolandırıldı. Seçil Erzan isiminde bir banka genel müdürüyle Levent müdür tarafından dolandırıldı ve şu an tutuklu cezaevinde kendisi Seçil Erzan.
Genel müdür değil, müdür. Sadece müdür galiba.
Ne düşünüyorsunuz bu olay hakkında? Fatih Terim'in ismi var, damadı var, kızı var. Emre Belözoğlu, Arda Turan yirmi altı milyon ila yirmi sekiz milyon dolar arasında bir dolandırıcılık konuşuluyor. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi her şey daha çok para kazanma nefsani duygulardan çıkıyor.
Hı hı.
O kişiler paralarını resmi olarak hesap cüzdanlarıyla bankanın veznesine yatırsalar banka bugün arkasında dururdu.
Evet.
Yani banka müdürüyle ayrıca görüşüyor, parayı poşete veriyor, banka müdürü ne yaparsa yapar, hoş bir şey değil.
Evet.
Yani bunlar paralarına daha çok para kazandırmak için eldeki paralarına da oldular.
Hı hı.
Yani hepsi açgözlülük ve daha hırs ve daha çok kazanma.
Ve hırs. Hı hı.
Yani bu hoş bir şey değil. Yani minik bir iki anlatayım. Bir gün diyorlar ki işte kedi fareye diyor ki fare kardeş bir kalıp peynir var, gelip yer misin? Fare alıyor, hesaplıyor, diyor ki mesafe kısa, ganimet fazla, risk daha fazla diyor, ben almayayım diyor ve canını kurtarıyor. Yani şu an devletin resmi organları varken, işinizi sağlam yapmak varken belki biraz az kazanacaksınız ama en azından ana paranız güvencede olacak.
Hı hı. Evet.
Siz biraz daha çok kazanmak için bir insana götürüp yirmi beş milyon dolar para veriyor iseniz bu sonuca da razı olacaksınız diye düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi faveral etmeye hakları yok. Çünkü kendileri işin başında yanlış yapmışlar.
Hocam şimdi az önce de e, haberlere düştü. on ilde bahis operasyonu yapıldı İçişleri Bakanlığı tarafından ve elli iki kişi gözaltına alındı. Aralarında iki tane de futbolcu var. Fenomenler ve futbolcular ve bir de kamuoyu önünde tanınan isimler. E, Türkiye ne oluyor? Nereye doğru gidiyor? Yani bir kara para aklama, dolandırıcılık, dolandırılma, aşırı hırs, zenginlik. Yani baktığım zaman çok karma karışık bir tablo görüyorum ve genelde de durumu iyi olan insanların bu tarz yollara girdiğini düşünüyorum. Görüyorum yani. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi artık insanların kısa yolda zengin olma yöntemlerinin başında geliyor. Hoş bir şey değil.
Hı hı.
Bir Çin atasözü var. Diyor ki altı ayda zengin olmak isteyen bir senede asılır. Yani kimse helal rızık, helal olsun az olsun peşinde değil. Yani ben birden zengin olayım, şatafatlı arabalara bineyim, saçma bir gül yapayım, parayı fırlatayım. Bu doğru değil, hoş değil, yapılmaması gereken bir şey. Yani öbür sanal e, oyunlar da maalesef birçok kişinin hayatını karartıyor. Biz duyuyoruz, görüyoruz, haber ihbar merkezlerimize geliyor. Dairesini satıp işte kaybettiğimi kazanacağım hırsıyla. Yani kumar, içki, faiz, kim bunlardan kazanmış ki onlar da kazansın? Yani kim girmişse zaten Allah'ın haram kıldığı şeyler. Yani ben on liraya on beş lira kazanacağım. İşte adam biraz başta sağlam yapıyor işini, biraz veriyor tadını, o çiftlik banklar gibi.
Hı hı.
Yani biraz önce bir örnek verdim fareyle kedi hikayesini.
Evet.
İnsanlar hesaplamalı.
Hı hı.
Yani herkesin parası bir lira getiriyor, benim gibi beş lira getiriyorsa demek ki burada risk var demesi lazım. Yani kısa sürede zengin olma, hava atma, şan, şöhret, lüks peşinde koşmak adına yapılan hataların bedelidir.
Hı hı.
Yani özellikle Ali Yerlikaya üzerine dur, daha da çok durması lazım. Yapıldıktan sonra değil, yapılmadan önce bunun önlemini almalı.
Hı hı.
Yani bir garibana sana beş bin lira bir e, kapora verdim, işte gel oyna. Önce beş lira kazandın, yarın vereceğim. Oynatıp on lira alıyor, beş lira alıyorlar. Bırakın elindeki parayı, olmayan parayı harcatıyorlar. Dairesini satıyor, annesinden bilezik alıyor. Neler duyuyoruz, neler biliyoruz. Ben özellikle gençler başta olmak üzere insanlara sesleniyorum. Lütfen sanal bahis oyunlarına, Bitcoin'e, borsaya vesaire vesaire işlere dalıp elinizdeki üç beş kuruş paranızı heba etmeyin. Yok işte sahte reklamlar yapıyorlar. Ben kim? İşte beş liram on lira oldu. İşte bu parası bu şu buyu. Halbuki onlar hepsi oyun, hepsi yalan, hepsi dolan. Biz duyuyoruz, görüyoruz, biliyoruz. Yani sizin helal bir liranız haram on liradan daha kıymetli, daha bereketli. Yani ben de zengin olayım, ben de şey, yasak yollara saparsanız elinizdeki para da gider, hayatınız da kararır, geleceğiniz de mahvolur, moraliniz de bozulur, bir daha kendinize gelemezsiniz.
Hı hı.
Lütfen aylık maaşla mı çalışıyorsunuz ya da iş mi yapıyorsunuz? O paranızı koruyun, çoluk çocuğunuza sahip çıkın, bu size yeter.
Bunu söylüyorum bu konuda efendim.
Evet hocam, ama şu bir de şöyle bir şey var hocam. Şimdi söylediniz ya gençlere aylık maaşla mı çalışıyorsunuz? Bu dengeyi biraz da e, sağlamak da ülkeyi yönetenlerin elinde olan bir şey.
Kesinlikle biraz önce ben zaten başta söyledim.
Yani milyonlarca lira kazanan bir insana e, bir taraftan bunlar, bir taraftan da bir gence evlenecek, işte atıyorum çoluk çocuğa, çoluk çocuğa karışacak, plan hayatını, hayatı için hayaller kuracak, planlar yapacak birine de on bir bin dört yüz iki lirayla al yaşa demek de e, doğru değil.
İşte onlara çok ağır cezalar gelmeli.
Hı hı.
Özellikle o sanal işler yapıp halkı dolandıranlara hem maddi hem manevi ömür boyu altında kalkamayacakları cezalar verilmeli ki yeltenmesinler. Onu zaten ben başta söyledim.
Hı hı.
Kesinlikle onlar da ona yeltenmemeli.
Evet.
Yani insanlar doğru, dürüst, helale yönlendirilmeli. Sistem öyle yapmalı. Sistem zaten çok önemli.
Evet. Peki hocam hemen e, Kartal Belediyesi'ne geçmek istiyorum. E, iki bin yirmi dört mahalli idareler seçimine doğru giderken bu hafta Kartal Belediyesi'ni konuşuyoruz. E, Kartal'da seçim havası nasıl? Gökhan Yüksel'in çalışmaları hakkında ne düşünüyorsunuz? Başlayalım böyle.
Evet, şimdi eski Bağcılar Kurucu Belediye Başkanı Feyzullah Kıyıklı'nın bir sözü var. Sık sık söylerim. Diyor ki ilçe belediye başkanlarının iki tane görevi var. Bunlardan birisi kendi ilçe halkıyla ilişkileri, ikincisi de İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilişkileri. Gökhan Yüksel'in hem halkıyla ilişkileri iyi, hem de Büyükşehir'le ilişkileri iyi. Büyükşehir Belediyesi orada birçok yatırım yaptı. Meydanlar yaptı, altyapı yatırımları yaptı. Yani gerçekte Kartal'a bugüne kadar yapılmayan yatırımları Gökhan Bey yaptırdı. Özellikle müdürlerini, kadrosunu, ekibini iyi seçiyor. Mesela geçen hafta yıllardır gazetecilik yapan Umut Veli Develi arkadaşımızı basın yayın müdürü yaptı. Umut Bey gerçekten özellikle İstanbul medyasını yakından tanıyor, biliyor. Yıllarca kendisi de bir gazetenin genel yayın yönetmenliğini yaptı. Daha önce başka birimde müdürdü. Seçime yaklaştığımız bugünlerde Gökhan Başkan medya işinin başına getirdi. Bence çok doğru bir karar yaptı. Çünkü Umut Veli Develi gerçekten İstanbul medyasını yakından tanıyor, yakından biliyor. Bizim de dostluğumuz yirmi beş otuz yıldır Umut Bey'le var. Dün de aradım, kendisini kutladım. Yani ben Gökhan Yüksel'i başarılı buluyorum. Ee, bir daha aday olursa kazanır. Muhtemelen de aday olacak diye düşünüyorum efendim.
Peki AK Parti'nin durumu nedir ya da diğer partilerin durumu nedir e, Kartal Kartal'da?
Nerede? Kartal'da mı genelde mi? Şimdi AK Parti Kartal'ı daha önce üç dört dönem önce kaptırdı. Bir türlü Maltepe ile beraber alamıyor.
Hı hı.
Demek ki Kartal halkı Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarından memnun ki AK Parti kazanamıyor.
Hı hı.
Mesela bir önceki dönem belediye başkan adayları Ebu Bekir Taşyürek, yeminli mali müşavir, temiz, dürüst, kaliteli bir insan olmasına rağmen Gökhan Bey'den seçimi alamadığına göre demek ki e, C H P'nin belediye başkanları halk odaklı çalışıyorlar ki AK Parti Kartal ve Maltepe'yi kazanamıyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki Gökhan Yüksel tekrar aday e, olacak mı? Böyle bir bilginiz, bir kulisiniz var mı?
Evet, Gökhan Bey düşünüyor çünkü şeyde hangi, gerek bizim yaptığımız sokak röportajlarında gerek belediyenin yaptığı çalışmalarda memnuniyet oranının çok yüksek olduğunu ben yakinen biliyorum.
Hı hı.
Biz Bankalar Caddesi'ne çok sık gidiyoruz. Yani orada mesela başka partiye oy verenler bile vatandaş diyor ki ben e, Büyükşehir'de AK Parti veririm ama ilçede ben Yüksel'e veririm. Çünkü başarılı, halk odaklı, sürekli halkın içinde.
Hı hı.
Dolayısıyla ben partiye bakmam, adaya bakarım diyen çok sayıda seçmenle karşılaşıyoruz.
Peki hocam, programımızın sonuna doğru gelirken e, seyircilerimize paylaşacağınız, aldığınız e, bir kulis bilgisi var mı İstanbul'dan, Ankara'dan?
Evet, şimdi biliyorsunuz geçen hafta AK Parti'nin temayül yoklaması yapılacaktı.
Genel gündeme dair. Hı hı.
Bu haftaya ertelendi. Bazıları işte yeterli sayıda belediye başkanı adayı başvurmadığından dolayı AK Parti bir hafta uzattı diyorlar.
Hı hı.
Bu hafta temayül yoklamasını yapacak ama AK Parti'nin temayül yoklaması maalesef kamuoyuna açıklanmıyor. Ben bunu sadece teşkilat bazında bir gaz alma operasyonu olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani halka açıklamadığın bir temayülü ne yapıyorsun? Ve sonuçlarına uymadığın bir temayülü ne yapıyorsun? Yani mesela daha önce Zeytinburnu'nda on tane aday adayı vardı. Hiç girmeyen, temayüle vesaire girmeyen bir arkadaşımızı getirdi. Belediye başkanı adayı yaptı. Birçok yerde bu geçerli. Bu doğru bir şey değil.
Hı hı.
Sonuçlarına uymayacağın temayül yapma o zaman. De ki ben kardeşim yaptığım araştırmada, anketlerde A adayıyla daha çok oy alacağım, aday yaptım. Zaten kimsenin de sende hesap sorma, niye yaptın deme yetkisi yok. Çünkü sen hayatında Urfa'yı görmeyen Artvinli, Artvin asıllı, Urfa, şey, Bursa'da doğmuş vatandaşı götürüp orada milletvekili bakan yaptın. Dolayısıyla bu siyasi parti genel başkanlarının yetkileri çok, istediklerini yapabiliyorlar.
Hı hı. Evet. Yani bir kulis bilgisi olarak bunu paylaşıyorsunuz bizimle.
Evet.
Peki hocam, çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Ben de teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi şimdi bir hafta ya da on gün içinde muhtemelen İstanbul'un birçok ilçe belediye başkanı belli olacak.
Hı hı.
AK Parti'nin muhtemelen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı da hep söyledim, Aralık'ın on beşine kadar açıklanacak. Ondan sonra İstanbul e, otuz dokuz ilçe ve büyükşehir renklenecek. Şu an bizim yaptığımız anketlerde Ekrem İmamoğlu açık ara farkla önde ama AK Parti'nin adayı belli değil. Bakalım AK Parti kimi gösterecek? Nasıl bir çıkış yapacak? Nasıl vaatlerde bulunacak? İstanbul seçimi çok renkli olacak diye düşünüyorum. Ee, herkese saygılar sunuyorum.
Peki, çok teşekkürler hocam. Evet değerli izleyiciler, Yusuf Karakaş ile İstanbul Kulisi programının sonuna geldik. Bir sonraki programda yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.